Gir abi.
Tamam mı? Buyur. İsim soy isim kendimizi tanıtalım biraz.
Evet, Semih Dablan ben. Ee, bir saniye, isim vermeyecektik yani.
Sizin ismi, hani konuşan ismi.
İsim vermeyelim.
Tamam, vermeyelim abi.
Aha.
Sileriz, sıkıntı yok.
İsim, isim vermeyeceğiz abi.
Tamam, konuyla ilgili yapalım açıklamayı.
Çünkü hani evet.
Buyurun.
Ee, şu Beyzade T V değil mi? Evet, öncelikle Beyzade T V'ne ve çalışan arkadaşlarımıza e, sevgilerimizi sunuyoruz. E, Hatay Antakya Bohşin Mahallesi'nde e, ismini vermek istemeyen e, hayırsever bir vatandaşımız e, yaklaşık dört senelik bir çalışma sonucunda e, millete, vatana, vatandaşlara, insanlarımıza çok böyle güzel bir cami yaptı. E, şu an e, cemaate <clears throat> hazır e, bir cami. Onun da biz e, bağışını az önce Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze yaptık. Hayırsever e, beyefendiye çok teşekkür ediyoruz. Size de katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Cami kaç kişilik efendim?
E, yaklaşık e, üç yüz dört yüz kişilik bir büyük bir cami.
Bilgimiz var mı?
Evet. Evet. Yeterli abi.
Tamam.